Hepinize merhaba. Umarım her şey yolundadır. Ufak bir duyuru için geldim. 8 Mart Cumartesi akşamı saat 20'de bir ilişkiler programı, bir workshop'ı hazırladım. İlişkiler, arkadaşlıklar, aile ilişkileri bu dönem belki en çok zorlandığımız romantik ilişkiler, bu alan en çok zorlandığımız konu. Hazır Venüs'te retrodayken bu konuyla ilgili derin bir arınalım ve yeni bir frekansa, yeni bir boyuta geçelim istiyorum. Yüzleşmemiz gerekenlerle ilgili yüzleşelim. Videonun altına detayları bırakacağım. Aynı zamanda da e, videoyu beğenirseniz ve altına da izin verirseniz sürpriz para aktivasyonu yapıyor olacağım. E, izinlerinizi bırakmayı unutmayın lütfen. Özgür irade yasası gereği izin vermeniz lazım. Sürpriz para aktivasyonu yapıyorum. Evet, şifa olsun. Görüşmek üzere sevgiler.